Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapıyoruz ama bu sefer renksiz, yani şeffaf bir slime yapacağız arkadaşlar. Şöyle boraksım ve iki tane şeffaf tutkalım var. Bu sefer değişik, gördüğünüz gibi şöyle slime var. Şeffaf slime bakalım nasıl olacak. İlk önce şunu dökerek başlıyorum. Şöyle Allah. Şöyle jelatinini alıp dökmeye başlıyorum. Şeffaf olduğu için gördüğünüz gibi şeffaf olacak. Şöyle göstereyim. Şöyle bunları akıtması daha eğlenceli arkadaşlar. Bakın. Hatta şöyle yapacağım arkadaşlar. Burada dursun, ikisini beraber dökeceğim. Hazır mısınız? Arkadaşlar bunda tıraş köpüğü kullanmayacağım çünkü şeffaf bir slime istiyorum. Eğer tıraş köpüğü kullanırsam beyaz slime olacağı için ben sadece şeffaf bir slime istiyorum. Evet, şimdi sıradakine geçiyorum. Tamamdır. Neyle karıştırsak arkadaşlar bunu? Biraz boraksını ekleyeyim ilk önce. Şöyle, tamam. Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, annem hazır aşağıdayken ondan kaçık istedim. Size ben böyle gözlüksüz mü daha iyiyim? Yoksa gözlüklü mü? Evet arkadaşlar, kaşığımızı aldık. Şimdi şöyle karıştırıyorum. Arkadaşlar biraz daha boraks eklemem gerekiyor. Bunlar tam böyle olmadığı için bunları sadece tutkal alayım. Biraz ekleyeceğim. Kıvamını da. Evet arkadaşlar, biraz ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Bakalım şeffaf inşallah tutar mı bunları? İnşallah tutar arkadaşlar ya. Bakar mısınız? Gazoz gibi bir slime. İyice karıştırıyorum.
Arkadaşlar videoyu ilerletmeyin. Çünkü benim slime'ım bittikten sonra annemin slime'ını da göreceksiniz. Annemin slime'ının renginin yorumlara yazın. Hem annemin en sevdiği rengi bilmiyorsunuzdur. Annemin en sevdiği renk yeşil. Bakalım annemin yapacağı slime'ı bulabilecek misiniz? Bakalım annem arkadaşlar tutturabilecek mi? Belki onun videosuna ben de yandan çıkarım ve biraz arkadaşlar pro veririm. Arkadaşlar bakın su gibi hala, şöyle göstereyim, su. Bakın. Biraz daha boraks ekliyoruz. Boraks su gibi mi yapıyor yoksa toplaştırıyor mu sizce? Boraks yumuşatan bir şey mi, katılaştıran bir şey mi? Bence katılaştıran bir şey ki slime'ı suyunu böyle toplayıp slime yapabiliyor. Acaba oldu mu ya? Biraz şöyle slime gibi bir şey oluyor ama elime geçeceğim arkadaşlar. Bakın gazoz gibi bu. Bakın. Su gibi. Evet arkadaşlar, su. Yani bunu şöyle görenler, şimdi bunu bardağa koysam, ay gazoz doldurmuş, içeyim bari diyebilir yani. Size bakın köpüklü köpüklü bir gazoz. Sizce bu arkadaşlar şeffaf mı olacak? Yoksa beyaz mı olacak? Biraz beyaz gibi ya. Ayna geçmek istemiyorum çünkü su gibi. Bakın. Su yani. Evet arkadaşlar, sizce annem mi videolar daha güzel? Bakın ben böyle tek başıma daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Evet, şimdi biraz daha boraks ekledim ben. Şöyle. Şöyle. Evet bakın. Tutmaya başladı arkadaşlar. Bu bakın şöyle göstereyim. Elsiz hem de. Şöyle elimi hiç kirletmek istemedim arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Aa! <laughs> Arkadaşlar. Biraz daha ekliyorum.
Köpeğin yatağa sürtünüyor. Kaşındı herhalde. Arkadaşlar bu sizce şeffaf mı oldu, beyaz mı oldu? Çözemedim. Köpüklü köpüklü oldu bak. Neyse en son bakarız. Şöyle karıştırmaya devam ediyorum. Bakalım bunun sonucunda beyaz slime mı yoksa şeffaf slime yapacağız. Evet, şeffaf demişken su. Su için arkadaşlar. İyi gelir. Arkadaşlar özellikle de sıcak havalarda su içmeyi unutmayın. Su içmezseniz o yani şey olur ya. Su insanı kurtarır yani. Su içmezseniz, su içmemek zararlı bir şey. Tabii çok fazla çok fazla içmek de zararlı bir şey ama tam ortasında için yani. Bakalım annem benimki gibi tutturabilecek mi arkadaşlar? Ne düşünüyorsunuz sizce? Annem tutturur mu tutturamaz mı? Onları bekliyorum. Şöyle iyice karıştır, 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 karıştır. Evet. Arkadaşlar biraz tutmaya başladı. Tabii bunlar onlar tutkal olduğu için arkadaşlar. Diğer yaptıklarımız tutkal olduğu için bunun gibi Allah. Bunun gibi böyle direkt olmuyor. Çünkü bu bildiğin şey yani. Slime jeli. Yani vardır zaten diye düşünüyorum. Şöyle üzerinde ne vardı? Bunun ismi neydi arkadaşlar ya? Mona Lisa var arkadaşlar. Üzerinde. Arkadaşlar bu diğer slime'ların kokusundan farklı. Büyük ihtimalle onlar tutkalı olduğu için bu arkadaşlar bildiğim biraz değişik kokuyor. Size de koklatacağım şimdi. Bitsin de be. Ay, bu bitti ya. Bu bitti. Annem kalmayacak. Neyse. Arkadaşlar annem bir tane bir de jelden yapacak. Slime jelinden yapacak. Bakalım o nasıl yapacak. Ben iki tane şeffafla yaptım ve benim şeffaf değil beyaz oldu arkadaşlar. Bildiğim bakın. Çok azıcık şeffaflık var. Buna da şeffaf diyen yani kördür gibime geliyor. Tabii kör değildir de. Yani arkadaşlar çok böyle beyazımsı bir şey oldu. Köpük köpük oldu gibi geldi bana. Bu ismimizin bir ad koyacağız sonra bu slime'ımıza.
Evet, şöyle karıştırıyorum. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bu markanın slime'larında şey olmaz asla. Aa! Kuşumuz. Yani böyle azar azar koyarsanız böyle annemin slime gibi böyle şey olmaz. Bilginize alayım. Arkadaşlar bu arada annemin yaptıktan sonra siz de biraz slime'lar yapmakta korkuyor musunuz? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bu arada annemle yaptığım slime'ın üzerinden bir ay geçti. Ben YouTube'a ne zaman başladım? YouTube'a ne zaman başladım? Hatırlamıyorum. Sanırım Haziran'da, yok ya ne Haziran'ı? Mayıs'ta, evet Mayıs'ta. Mayıs'ta başladım. Şu an Temmuz ayındayız. Yani sizinle beraber bayağı zaman geçirmişiz. Evet arkadaşlar. Bu arada daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız, bakın istiyorsanız like atın, abone olun. İşte takip edin, yorum yazın, paylaşın. Yakın arkadaşlarınızla kanalımızı paylaşabilirsiniz işte. Aa, arkadaşım ben bunu çok seviyorum. Çok seviyorum bu kanalı. Lütfen sen de abone ol diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada geçen videomda saklandığım videoda annem ve anneannemden saklandığım videoda arkadaşlar demiştim ki o abone like sayısı ve abone sayısını 1000 görmek istiyorum demiştim. Ve evet bir artış var arkadaşlar. Size çok buradan sevgilerimi iletiyorum. Elimi yıkayayım öyle size. Şöyle temiz elimle yapayım. Evet arkadaşlar. Bu arada sonraki videoda saçlarım değişik bir şekilde çıkacağım bakalım. Bu arada yorumlara ne değişik, nasıl değişik çıkabilirim onu da yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu ne oldu ya? Bu ne oldu ya? İşte bunu asla.
Arkadaşlar acaba annemin daha mı katı yaptım? Biraz su gibi arkadaşlar. Su gibi değil, su bu. Evet. Ama böyle oldu. <gasps> Hayır. Çalışma masama gelirse buradan yakarım bu slime'ı. Yakarım onu. Herkesi yakarım. Burada arkadaşlar. Artış var dedim ama hala 1000 olamamışız. Lütfen bu sefer o aboneyi 1000 görmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada eğer 1000 görebilirsem, bakın sizlerle beraber 1000 plaketimin 1000 arkadaşlar plaketin ne zaman olduğunu bilmiyorum ama plaket açılışımı nereye koyduğumuzu falan göstereceğim. Allah! Arkadaşlar uçuyor, uçuyor. Ah! Evet. Arkadaşlar katı bir slime oldu. Ben bu slime'ın ismini buldum. Şimdi size soracağım. Sizce de güzel bir isim bulmuş muyum? Sizce bu bulut buldum. Bulut gibi pofuduk olmadı mı? Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ilk başta bunu şeffaf slime olarak hayal etmiştik ama ne yazık ki beyaz oldu. Arkadaşlar bazı yerleri çok böyle tutkal tutuyor. Bu anneminkine mi dönüşüyor? Arkadaşlar bir dakika, hayır, sakın. Sakın. Ben bunu bir ele geçireyim arkadaşlar, yoksa dediğim gibi olacak. Yapışmış. Arkadaşlar o kadar şey değil ama yumuşak değil ama. İşte bulut olmuş mu? Bulut. Bu her yerindeki iyice bir toparlasın, yani tabaktakileri de alırız. Çok yapışkan ama bu ya. Elime biraz alacağım. Bir yana sonra. Arkadaşlar sizinle bir plan yapalım. Annemin slime'la yaparken gelip onun slime'ını koyayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar <sighs> gördüğünüz gibi hayalimdeki gibi şeffaf bir slime olmadı. Sizce bu şeffaf mı? Şeffaf olaydı şöyle parmağım falan görebilirdiniz ama umutsuz vaka yani, hiçbir yeri şeffaf değil bu. Bildiğiniz bembeyaz bir slime oldu ve sert oldu. Şimdi benim bildiğime göre arkadaşlar slime'ı sim yumuşatılmış biraz. Türk bayrağı slime. Ya da buna Türk slime koyacağım ismini. Türk slime. Şöyle biraz şöyle sim ekleyelim. Görünüyordur inşallah. Görünüyor ama görüyorum oradan. Bakalım. Arkadaşlar şimdi şeffaflığı oldu. Şeffaf ama şeyden dolayı şeffaf değil bu, anladım. İnşallah kırmızı olmaz, inşallah, inşallah. Şu iyi. Gelemiyorum ki. Masam sim oldum ya. Masam masam. Yayayım. Arkadaşlar bu şeyden dolayı şey olmuş, böyle şeffaf durmuyor. Arkadaşlar bu arada kopan bir slime'ım var. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizim Roblox gerçek hayatlarımız var biliyorsunuz ki. Biliyorsunuzdur artık. Artık birinci bölüm, ikinci bölümü izlemediyseniz çok çok ayıp. Arkadaşlar şimdi onlarda benim saç rengim değişti. Suratım da değişti. Şimdi arkadaşlar sizi bilgilendirmek için bunu söylüyorum. Ben şimdi ablam yani anneme diyeceğim ki işte saçımı boyatmışım falan filan arkadaşlar. Bu arada lütfen 1000 yapın benim. Lütfen arkadaşlar. Bu arada bulut slime'ıma özel artı 1000 like istiyorum. Lütfen. Lütfen. Beni kırmazsınız diye düşünmekteyim. Beni kırmazsınız. Evet arkadaşlar. Bizim slime'ımız bitti. Son hali bu. Şöyle çıtırdatmayı deneyeyim ama açamadığım için çıtırdatamıyorum. Şimdi size göstereyim sadece. Şöyle. Gördünüz mü? Tamam. Şimdi arkadaşlar 5 dakika ya da 15 dakika sonra Annemin yanına geçiyoruz. Bakalım annemin slime nasıl olacak? Benim slime'ıma 10 üzerinden bir puan verin. Şimdi anneminkine geçelim.